Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün nasıl banner yapılır kolay bir anlatımda göstereceğim. Öncelikle açıklamalar kısmında bulacağınız bu siteyi paylaşacağım. Bu siteyi paylaşacağım açıklamalar kısmında. Öncelikle bize arka plan gerekiyor. Hemen arka plana bakıyoruz. Fakat arka planda unutmamanız gereken bir şey var. Nereden yapıyorduk onu? Arama arka plan diyoruz. Arama araçları diyoruz. Boyut, tam boyut siz girin. 2560 1440 diyoruz. Ve çıkan arka planlardan kendimize bir arka plan seçiyoruz. Şöyle güzel bir arka plan olsun. Mesela ne olabilir? Şuradan baktığım zaman bu olsun. Netleşsin. Bunu kaydediyoruz. Evet arkadaşlar, resmi kaydettim. Şimdi resmi kaydettikten sonra yapacağınız şey buradaki edit yazan yere tıklamanız. Tıklıyoruz. Sonra kaydettiğimiz dosyayı seçiyoruz. Açıyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi 2500'e 1440, 2560'a 1440 olan kapak yapacağımız resim bu. Şimdi öncelikle text yazan yazı yerine yazma yerine girelim. Evet. Buradan yaz türünün nasıl olacağını seçelim. Şu olsun. Hemen basalım. Yazı rengi yeşil olsun. Eğlence kutusu diyoruz. Ortalayalım. Evet, şöyle şurada dursun. Tam buralar alacağı için. Tamam. Daha sonra ekleyeceğimiz şeyler var. Hemen göstereyim arkadaşlar. Öncelikle joystick bulmanız gerekiyor PNG yazarak. Ben böyle buldum yani joystick istediğim için. PNG joystick yazdım, buldum. Batman logo PNG dedim, buldum. Silah PNG dedim, buldum. Gülen emoji PNG dedim, buldum. Arka planı zaten bulmuştuk. Öncelikle joystick'i eklemek için bunu yapacaksınız arkadaşlar. Resmi görüntülü yapıyorsunuz. Daha sonra buradan resmi kaydediyorsunuz.
Tamam, bununla işimiz bitti. Şimdi bunu da çarpılıyoruz. Bunu da çarpılıyoruz. Gelelim buraya. Şurayı biraz ortalayalım. Tamam. Bunu çarplayalım. Evet. Şimdi buradan nasıl ekleyeceğiz? Your own yazıyor. Hemen ona tıklıyoruz. En sonki joystick'i açıyoruz hemen. Gördüğünüz gibi joystick arka plan yok. Hemen küçültelim biraz. Şuradan da sağ tarafa koyalım. Biraz daha küçültelim. Evet. Tekrar ekliyor eklemeden önce. Hemen onları da şey yapalım. Sonra Batman logoyu da aynı şekilde yapalım. Tamam. Çarplayalım bunları da. Hemen onu da ekleyelim. Batman logo. Batman logo da geldi. Evet, bunu da küçültüyoruz. Sağ sol kenardan falan. Yazıyı biraz ortalayalım. Şöyle yapalım. Evet, tamam, şöyle güzel oldu. Bir tane öbür joystick'i daha ekleyelim. Bir daha ekleyelim joystick'i. İki tarafta olsun. Bunu da küçültelim. Birazcık daha. Biraz büyüteceğiz sonra. Tamam. Sonra silah ekleyeceğiz. Silah resmi görüntülü yapıyoruz. Olmadı. Neden olmadı bu? Resmi görüntüle. Resmi farklı kaydet. Bu olmayacak herhalde sanırım. Deneyelim neyse. Your own diyoruz. Silah. Oldu, tamam. Silah da ekleyeceğiz. Şöyle yapalım. Biraz küçülteceğiz. Sonra gülen emojiyi de ekleyeceğiz ve sona geleceğiz. Tamam, çarpla, çarpla, ekle, gülen emoji. Küçültelim bunu biraz.
Biraz daha. Evet, şimdi şuraya da böyle bir silah ekleyebilir miyiz? Oraya ne ekleyebiliriz şimdi? Silah diyelim tekrar. Silah PNG. Bir daha silah ekleyelim. İki tarafta olsun. Görseller. Sol tarafa tutulmuş silah var mı? Var mı, var mı, var mı? Şöyle daha böyle. Tamam, buldum. Resmi görüntülü yapıyoruz hemen. Bunu da farklı kaydet. Masaüstü. Çarpıyoruz. Sonra tekrar ekleyeceğiz arkadaşlar. Tamamdır. Bunu da küçült, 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 küçült. Biraz şöyle şuraya getir. Birazcık daha küçültelim. Evet arkadaşlar, olduğu gibi. Şöyle. Hemen arkadaşlar ben bir deniyorum. Bekleyin hemen. Arkadaşlar biraz daha düzenlediğim gibi pek şey yapmadım. Buradan hemen yapmanız gerekeni gösteriyorum. Save'e basıyorsunuz. Kaliteyi arttırmak istiyorsanız Scene'e basmanız gerekiyor diye biliyorum. Evet. Güzel oldu. Gayet şık bence. Hemen deneyeceğim zaten ben. Adı değiştirin. Ne yazalım buraya? YouTube diyelim. YouTube resim. Resim. Kaydet. Tamam. Kaydedildi. Böyle yazacak. Arkadaşlar hemen YouTube'a giriyorum. Bekleyin hemen. Evet arkadaşlar geldim. Hemen buradan yapalım. Kanal resmini düzenle. Bilgisayarınızdan bir fotoğraf seçin. En son yaptığımız resim ekliyoruz. Hadi yüklensin. Evet, yükleniyor.
Kırpma ayarla diyerek görebilirsiniz. Gayet tam düzgün oldu. Biraz şöyle yapabiliriz sadece. Tamam. Gayet şık arkadaşlar bence bana göre. Cihazlarda ön izleme diyelim. Böyle gözüküyor. Çok güzel oldu. Seç diyelim. Banner'ımız bu oldu. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Önceki videolarımı açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. Takipte kalın, kanalımıza abone olun. Önceki videolarımıza beğeni ve yorum atmayı unutmayın. Videoları paylaşın. Banner yapımını anlattım. Soru ve düşüncelerinizi yorumda paylaşabilirsiniz. Sormak istediğiniz bir soru olursa yorumda sorabilirsiniz. Bugünlük bu kadar. Sitenin açıklama kısmında vereceğim. Açıklamalarda biraz açıklama yapacağım. Herkese görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.